Evet arkadaşlar. Arkadaşımla top oynayacaktık ama tabii ki de top oraya kaçtı. Kağıtlar top. Arkadaşım top alıyor. Topu aldı. Kale. Kale.
Kale. Ee, buradan şunu şöyle koyayım. Kale buradan burası sırayla şut çekeceğiz. En çok golü atan kazanır.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar birinci level'ımız var. Mesela buraya koyuyorum arkadaşlar. Görmediniz. Beni de çeksene oğlum. Beni de çek. He. Şimdi arkadaşlar gol atacağım, bir dakika. İyi izleyin beni. Lan olmadı.
Evet arkadaşlar, Mehmet'in yapamadı, ben yapacağım. Yaptım.
Sıra bende, ben birinci level'da kalmıştım arkadaşlar.
Gol oldu.
Dur bir dakika. Gol atan yatağa çıksın da öyle çeksin.
Level iki.
Gol. Tut kardeşim. Level üç. Şaka şaka iki. Oy. Arkadaşlar kameraya şöyle ellerimiz değebilir. Bir şey olmaz ondan.
Bizde de böyle yani.
Kameramanımız yok, anlayın şunu.
Level üç.
Gole bak be. Level üç. Şimdi sütunu sakibaboş.
Bir dakika Mehmet Bey. Kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. La, video like atın. Atmazsanız bir şey olmaz yani, atın siz yine de.
Arkadaşlar atmazsanız burayı naziler basacak. Neden bu kadar ciddisin?
Attı arkadaşlar. Heh, bu arada bir tane Ç- Mus, Türk mister Beast diye bir tane video var. Onun videosunu izlerseniz herkesin şöyle yaptığını görebilirsiniz. Dik, onu izlemeyin. Boş verin, bizimki daha iyi.
Evet arkadaşlar. Beyler bir dakika.
Level dört.
Arkadaşlar kamera arkası. Kamera arkası şu an. Işığı yakıyorum.
Oğlum dur dur oğlum, video bitti dur.
Arkadaşlar bir dakika. Küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Başlıyoruz bir dakika.
Ananı. <laughs> Oğlum. <laughs> Düştü. Hadi hadi.
Kamerayı kapat kamerayı.
Bir sıkıntı oldu da arkadaşım bacağı koptu, hadi.
Geç şuraya.
Bişkir. Gol. Al bakalım. Çekil oradan. Çekil. Buradan çekiyorum ya. Al. Dur bir dakika, video çekiyor mu?
Dur be.
Video çekiyor mu?
Çekiyor.
Oradan çekil. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Ömer Billuroğlu'na abone olmayanı patlatırım. Mık gol. Antep'in hamam geldi.
Arkadaş olmadı gol.
Gol lan gol.
Level on beş olsun bana ne?
Olmadı.
Gol.
Al bakalım. Küçük kız. Level yirmi.
Hocam. Hocam değilsin geldi.
Hayır hayır dur dur. <laughs>
Tamam gol değil. Ver. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Kim kazandı? Tabii ki de Mehmet kazandı.
Kimse. Kimse. Hayır kimse.
Ödülümüz ise bir tane kitap. Buradan istediği kitabı alabiliyor.
Al tut. Arkadaşlar şampiyon ben oldum. Cümleten teşekkür ederim. Çok iyi oynadım biliyorum. Messi'nin oğluyum. Hadi görüşürüz.